Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Proline Extra Kedi kumunu inceleyeceğiz. Bakalım nasıl bir kum, bize nasıl şeyler sunuyor, natürel mi, yani doğal mı, içinde neler var, rengi ne gibi şeylere bakacağız. Kediler için uygun mu? En önemlisi o. Bu arada arkadaşlar, anlatıma geçmeden önce daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız ve daha da farklı videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, öyle bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda da ne istiyorsanız veya düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Paketini bu şekilde göstereyim. Bu on kilo. Dün almıştım. Ee, video çekmek amacıyla açmadım. Kedilerin kumu bitmek üzere. Ben onların tuvaletini temizledim. Güzel bir şekilde. Aslında iki günde bir temizlik yapıyorum. Ayda da, yani bir buçuk ya da iki ayda da tamamen kumu boşaltıp tuvaleti güzel bir şekilde yıkıyorum. Ee, bu iki günde temizlediklerim sadece tuvaletin içini ıslak bir bezle ya da kuru bir bezle içinin kokusunu alıyorum. O da büyük bir etki yapıyor tabii ki de. Her gün zaten kumun içindeki tuvaleti, kakayı, <laughs> çişi temizliyorum zaten. Kediler için en iyisi, çünkü e, dolu olan bir tuvalete hiçbir kedi girmez. Bunun içinde neler var bir bakalım. Zaten bunun üstünde topaklanan kedi kumu yazıyor. Peki topaklanan kedi kumu nedir? Şimdi kedimiz ihtiyacını gördükten sonra bunu güzelce içine kazıyor zaten. Onu biliyorsunuzdur. Kazıdıktan sonra bütün o dışkıyı içine topluyor. Kum onu içine hapsediyor ve dışarıya kokuyu vermiyor, içinde tutuyor. Aynı şekilde yaptığı gibi. Gerçekten bu kumun en güzel sevdiğim yanı bu. Ve dışarıya koku vermediği gibi etrafa, hani bazı kumlar şey yapar ya, sis gibi etrafa saçar, kumlar kokar. O kokulardan hiçbirisi yok. Bu güzel bir şey. Yani kumun ve dışkının kokusunu almıyorsunuz. Yanımda da Mia var. Kitty diğer odada, buraya gelmedi. Aslında beraber video çekecektik. Üçümüz birlikte ama gelmedi. <laughs> yüzde yüz sodyumdan, yüzde yüz doğal maddelerden oluştuğundan dolayı içiniz rahat olsun bu açıdan. Size bu şekilde göstereyim de. Dediğim gibi on kilo ve o kadar çok ağır ki. Bu Mia ile birlikte bize iki ay falan gidiyordu. <clears throat> Şu an belki de iki tane kedi olduğundan dolayı bir buçuk falan olabilir. Belki de bir aya düşebilir ama on kilo bize rahat rahat gider. Siz de rahat rahat tabii ki de bunu kullanabilirsiniz. Fazla bir fiyatı yok. <clears throat> O yüzden içiniz rahat olsun. Fazla bir fiyat yok. Ben bunu yirmi beş liraya alıyorum. Bunun bir de maması var.
Mamasını da diğer videoda göstereceğim. O kadar güzel bir maması var ki. Ben e, Mia'yı kısırlaştırmadan dolayı ona kısırlaştırılmış kedi maması kullanıyorum. O da gayet güzel. Bir de size bunun rengini göstereyim. Bu şekilde. Rengi gri. Gri renkte olması da dışkıyı tamamen bize göstermiyor aslında. O da güzel bir şey, biliyor musunuz? <clears throat> Şimdi dışkının rengini zaten biliyorsunuz. O rengi bize göstermiyor ve rengi göstermemiz açısından gayet başarılı. Gayet güzel bir renk. Şimdi gidin size beyaz alın demiyorum, rengarenk alın demiyorum. Rengarenk ve beyaz alırsanız asıl o zaman biraz sıkıntı yaşanabilir. Dediğim gibi tozlanma hiçbir şekilde yapmıyor, toparlanma hiçbir şekilde yapmıyor. Ondan sonra uzun süreli dediğim gibi kullanım için yap kullanabilirsiniz. Bunun tabii ki de düşük kilogramları da var. Ama on kilo seçerseniz bence daha hesaplı, daha uzun süre gider ve daha güzel yani. Daha ne olsun? Bence harika bir kum. Size kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü Proline Extra'nın e, ben bunu ne zamandan beri kullanıyorum? <clears throat> Bu Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım bilgilendirebilmişimdir. Daha fazla böyle videolar gelmesi istiyorsanız tabii ki de yapacağınız şeyi biliyorsunuz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Instagram'da gelmeyi tabii ki de unutmayın. Kitty'yi mi Mia'yı mı destekliyorsanız onu yazabilirsiniz yorumlara. Hangisi şampiyon? Onu yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kapanışımızı yapalım. Umarım güzel videolarda tekrardan görüşürüz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.